Çok
Selamünaleyküm sevgili dostlar. Hayırlı bayramlarınız olsun. Nasılsınız sevgili dostlarım? İyisinizdir inşallah. Evet, yine bir bayram gezmesindeyim. Akrabalarımı ziyarete geldim. Evet sevgili dostlar, yine köydeyim. Çok güzel bir köy. Burası benim annemin köyü. Bartın'ın çiftli köyü oluyor. Çok harika bir manzarası var. Hemen de evin alt kısmından yol geçiyor. Bartın, İstanbul, Ankara yolu. Ama güneş geliyor, bilmiyorum çekiyorum. Şu an ben hiç göremiyorum gerçekten. Evet sevgili dostlar. Köyümüz çok güzel. Mısır bahçesi var burada. Mısır ekilmiş.
Altına bak, bak bana bak. Hani bakınca çok çok çok
Bayram ziyaretlerimize devam ediyoruz inşallah. Eş, dost, akraba ziyaret ediyoruz Allah'ın izniyle. Bu yol e, Bartın'ı, İstanbul'u, Ankara'ya, bütün dünyaya bağlayan yol. Ana yol. Tam da annemlerin evinin, köyünün içinden geçiyor. Daha doğrusu yerlerin üstlerinden geçmiş bir yol bu. Annemlerin yerlerinin üzerinden geçiyor. Ama güneş vuruyor maalesef. Buna bir engel olamıyorum maalesef. Şöyle çekeyim. Kuş sesleri cıvıl cıvıl, ne kadar güzel. Çok özlemişim gerçekten köyleri. Korona günlerinde zaten gelemedik eş dostlarımıza, akrabalarımıza maalesef.
O gezimi evlenirken biliyorum çocuk ki. Sen bu kız arabasını tekrar aynısı çıktı. O sırada kızı çekmeye başlamış. Sonra çekmeye mesela. Beş defa.
Tekeri aldığımızı aldın ya. Arabası olmuş seksen arabası
Bir dokuz arabasından değil de. Benim
Evet sevgili dostlarım.
Ne zaman
Köy değil mübarek cennet gibi her yer. Beton, her yerler böyle beton.
Ben seni şöyle gördüm.
Hiç taş toprak yok yani.
Ben seni görünce cebimden şöyle şöyle kafamı şöyle yaptım.
<laughs> Yalnız köpek var.
Ben biraz önünden geçeyim ben
Gelme sakın ha. Senden korkuyorum ben.
Benim akrabam olsun görmesin dedim.
Ama sen çok sevimlisin. He? Senin adın ne?
Hayır görmediklerine geldi.
He?
Sen dümdüz gidiyorsun gitme ne fark eder ki?
Senin adın ne? Hav hav mısın sen? Hav hav.
İki tane Baba.
Çok tatlısın ama ya.
Aynen aynen.
Şöyle senden hariç şuraları da çekeyim dur. Gelme sakın ha. Korkuyorum ben. Ama çok sevimlisin gerçekten.
Bunlar var ya en yukarı. Bunlar var ya orada orada. Onu aşağı biliyor değil mi? Ben oradayım. Acıdı mı?
<laughs> Ne meraklısın sen ya. Sen öyle beni mi seyrediyorsun?
Bak o orada orada ben ne Orada orada oturuyor işte askerler orada.
He? Sen çok meraklısın.
Orada gittiler. İşte orada oturuyor. Buraya da benim oğlum diyor ya. Adam oradan tanıyor da bak çıkardım bizi buraya. En sonunda buraya burada durdu. Orada buraya buraya geldi mesela işte. Ee, şimdi yuvarlak gitti koyuyor da. Aga, olabilir ya.
Evet sevgili dostlar. Buralar benim annemin doğup büyüdüğü yerler. Annemin köyüne geldik sizin anlayacağınız. Her yere sebze ekmişler, mısırlar, fasulyeler. Evet sevgili dostlarım. Allah'a emanet.